Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta önce bir düşünün. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bilenler yoruma yazsın. Şaka şaka, Minecraft'ta siren kafa yapmıyor. Böyle bir şey yok. Çünkü yap, yap, yaparız ya, bir gün yaparız da. Arkadaşlar bir gün siren kafa şey videosu da çekebilirim. O da olur. İsterseniz ama siren kafa videosu. İsterseniz çekerim de. Neyse. Ee, şimdi bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta başka bir şey yapacağız. Hazırsanız söylüyorum. Bir düşünün. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tahmin edin. Şaka, hepsi şaka. Minecraft'ta hayatta kalma oynayacağız. Hepsi şaka. Gece. Gece. Gece mi? Cidden. <laughs> Belki de kaçmalıyız. Gece. Gece değil. Kaçı. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Evsiz yaşayacağız. Ev yapmayacağım. Bir ses geldi arkadaşlar. Duydunuz mu? Bir ses geliyor ya. Neyse. Tövbe estağfurullah. Zula, Zula şey müziği açılmış. Yanlışlıkla. Neyse. Dur. Kimse. Kimse yok da. Ya ben artık yatak istiyorum. Arkadaşlar ben bir yatak bulup geliyorum. Bir tane yatak ya. Bir tane yatak istiyorum. Neyse. Burada videoyu bir durdurayım.
Arkadaşlar geri geldim. Sonunda yatak buldum. Evet yatak. Duyduk duymadık demeyin. Hadi uyuyalım. Sonunda be. Sabah olacak, yatak buldum. Hadi. Yuppi, sabah oldu. Gel lan yatağım. Yani yatağı o kadar aradık, bırakmam yani. O kadar sevdim ki ben bu yatak olayını. <laughs> Aslında gerçek hayatta da var da. Yap. Ev yapsak mı? Ben ev yapmayı sevmiyorum ama yapacağım çünkü geceleri zombiler gelebilir. Aslında yatağımda oyun çıldırdı. Köylü sesi mi geldi? Lan şu an ben ellemiyorum. Bak basılı kaldı. El bak. Odun istiyorum bak. Odun. Ev yapayım. Ev yapmak istiyorum. Lan. Diyoruz diye bozuluyor ya. Şu odun kır. Şu. Şu odana bak. Şu odun. Şu. Şu ağaç ya. Bir tanecik ağaç. Bir tane ağaç bana yeter yeter. Vallahi yeter. Lan. Hadi. Ya. Oyun çıldırdı. Evet. Ya çok az kalmıştı. Hiç ellemiyorum. Oyun delirdin mi? Karpuz. Hayır, karpuzu da kıramayacağım. Gizlice al. Alabilir miyim ben onu? Bak bunu kıracaksam bu... Ya.
Ver, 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 al, al, bunu alırsın. Bunu alırsın. Oh be. Yatak benim kardeşim. Bir dakika. Ya evet. Çözdüm olayı. E, olayı çözdüm ki, olayı çözdüm ki, olayı. Şarjım sekiz mi? Kapatmam ki. Lan. Ama ya o baltayı ben balta istiyorum, balta istiyorum. Al. Lan versene balta. Yes. Verdi. Ver. Eee karpuzlar benim, benim, benim karpuzlar. Bir sürü karpuzum oldu. Bunları yeriz güzel. Tohumu dikiliyor. Bu dikilmez. Neyse. <laughs> Daha da karpuz var mı? Karpuz. Karpuz. Karpuzum alacağım. Oğlum böyle arkadaşlar böyle yeşillik bir yer bulduysanız arkadaşlar böyle yeşillik bir yer bulduysanız karpuz bulmanız çok kolay olur. Ama böyle çok bambu da olmalı, yoksa bulamazsınız. Ana üç tane karpuz var. O benim, o benim, o benim. Hayır, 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 kırma, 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 onu kırma. Oğlum. Hayır, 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 hayır. Ha, taşı zah kırarsın. Zah kırarsın. Ya hayır, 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 hayır. Oy deriz, oy deriz, oy deriz. Yukarı bak. Oh be. Hayır. Hayır. Kır, ben çık çıkamıyorum. Bunu kır. Kendi kırıyor. Kır. Lan. Lan. Hayır. Hayır. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Karpuz. Karpuz. Bir karpuz için kendime attığım şeylere bak. Bir yerde karpuz kokusu mu aldım?
Lan! Karpuz kokusu aldım. Tövbe. Tövbe. Tövbe de. Allah, karpuz kokusu almışım. Meşhur babam aldı karpuzu. Lan! Evlat, sakin ol. Ayılık yapma. Hehehe, aldım. Eee baltam kırılacak. Başka bir şeyle kır. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar, Siren kafa videosu çekmemi istiyorsanız lütfen videoyu like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Ama yorum at. Lütfen bir abone. Lütfen. Ama tablette şifre vardı, yanlış girdim. Tabii kimseye söyleyemem. Hah, açıldı. Neyse. Bence burada bir videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, hepinize bay bay. Siren kafa videosu yani Minecraft'ı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Neyse. Bugün biraz oyunumuzu zor oynasak da biraz, biraz oyunumuzu zor zor.